Hakan kanalına hoş geldiniz. Ben Demir.
Ben belki.
Ben Özgür.
Özgür yeni katıldı. Bugün bir yarışma yapacağız. Yarışmanın adı da dondurma yeme yarışması. İkisininki de kırdık. Hile olmasın diye bir yanlışlıkla kırıldı. Eriyor, çabuk olalım. Evet arkadaşlar.
Cezası da acı sos.
Cezası da acı sos. Bardaklar burada. En çabuk bitiren kazanır.
Tamam.
Masaya vurduğumda başlıyorsunuz.
Pes eden de buraya vuruyor değil mi?
Abi, pes etmezsiniz zaten iki tane. 1 2 3 baş.
Hı?
<laughs> Abi. Çiğneyip bitirmesi lazım.
Ah!
Yendi değil mi? Yendi değil mi? <laughs> Tükürme. <laughs> Bitirmeniz lazım. Ağzınızı ilk bitiren.
Bitti.
İlk ağızda.
Ah!
Bakayım. <laughs> Ve kazanan <laughs>
Allah'ım intihar ettim. Ah!
Özgür oldu. Ya tamam hadi ya. Berkeciğim acı sosunu.
Başım dönüyor.
Dondurmalı acı sos. Güzel olur.
Mideme beyin gitti.
Evet arkadaşlar gördün.
Beynime.
Aa vurma.
Su getir bana.
Evet arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi.
Beynime. Beynime dondurma, dondurma beynime gitti valla.
Doldurdum. Görüyorsunuz.
İğrenç. Şifa niyetine direkt gitti.
Yarasın. Abime.
Bu ne lan böyle kanka?
Ebemi tersten yoldum.
Oğlum ne diyorsun? Benim boğazım dondurar.
<laughs> Hadi hadi. Yaşıyor mu?
Hadi bitirelim.
Evet tamam. Evet arkadaşlar bir videoda sonuna geldik. Bu videoda yarışma yaptık.
Ay.
Berke çok kötü.
Şu an ağlıyor muyum?
Diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın.